Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba David. Selam.
Sıla.
Bugün David'le birlikte Hot Wheels'ten Scooby Doo aracını açacağız.
Baba.
Açalım mı David?
Tamam.
Elle zor olur o. Makas getirdim bak. David Hot Wheels'leri o kadar çok seviyor ki eliyle <laughs> parçalamaya hazır kutuyu. Evet, bu seriden ilk defa bir oyuncak alıyoruz. Bakalım nasıl. Şuradan aç. Evet, sonunda çıktı oyuncak. Oo David. Bakayım bir, ben de bakayım. Şöyle ya da sen oyna istediğin kadar. Hevesini al. Çok güzel yapmışlar değil mi David?
Evet.
David, ver bir yakından bakalım. Şöyle yakından gösterelim. Bu Scooby Doo çizgi filmindeki köpeğin figürü işlenmiş buna. Arkasında da böyle Scooby Doo yazıyor.
Baba.
Al David, Scooby Doo.
Ay.
Ama gerçekten başarılı bir oyuncak olmuş. Sağa sola böyle yaslanıyor. Amortisörleri falan güzel düşünülmüş. Aha. Ver bakayım, lastiği çıktı onun herhalde. Lastiğini düzeltelim hemen. Evet, lastiği yerinden çıktı. Normalde Hot Wheels'in oyuncakları çok sağlam olur. Umarım bu da öyle yapılmıştır.
Baba.
Evet David, Hot Wheels videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.